Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Aslan Burcu Temmuz ayı kahve falı yorumu. Bakalım Aslan Burçlarının Temmuz ayında neler bekleyecek? Nasıl yorumlarda bulunacağız? Kısa bir açıklama yapmak istiyorum kendimle alakalı. Arkadaşlar bundan önceki videolarım yarım kaldı. Çünkü bir rahatsızlık geçirdim. Atlatamadım, uzun sürdü. Biraz ağır geçirdim. Yani Covid değil çok şükür ama yine de biraz ağır geçtiği için iyileşmem uzun sürdü. <coughs> O yüzden videoları tamamlayamadım hem kahve hem tarotta. İnşallah bundan sonraki videoları tamamlarım ve tam olarak koyarım. Bir sorun çıkmazsa, bir sağlık açısından ya da başka bir problem yaşamazsam videoların hepsini tamamlayıp koymak istiyorum kanala. Tekrardan çok özür dilerim. Hepsi birçoğu yarım kaldığı için, koyamadığım için. Kısa bir hatırlatma yapayım tek <laughs> yeniden. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi falımıza başlayalım. Bakalım Aslan Burçları Temmuz ayı ne gibi yorumlar yapacağız. Burada gördüğüm kadarıyla Aslan Burçlarının ya düşündüğü biri var, düşündükleri biri yoksa onları düşünen biri var. Biri çıkıyor çünkü burada. Büyük ihtimalle Aslan Burçlarını düşünen bir insan gibi. Ve bir vakit çıkmış, bir ay içinde olabilir, bir hafta içinde olabilir ya da Temmuz'un birli günlerinde 1, 11, 21 gibi. 31 çekiyor mu bilmiyorum, 30 çekiyor, 31 mi, 30 mu? <coughs> 31 çekiyorsa 31 de olabilir. 31 çekiyor galiba. Her neyse takvime bakıp görürüz 30 mu çekiyor, 31 mi çekiyor. Yani böyle birli günlerde de bu insandan bir haber ya da bu insanla alakalı bir gelişme şahit olabilirler ya da haber gelebilir. Bir kuş var. Kuş olduğu için haber var diyebilirim. Yani birinden bir haber geliyor. Düşünen biri olabilir. Sizin düşündüğünüz biri olabilir. Ama bir haber geliyor arkadaşlar. Bakalım kahve fincanımızın içinde neler çıkacak. Buradaki güzel şeye gelmeden önce hemen ay başına gidelim. Şu kulbun olduğu taraf çok yakın <coughs> pardon, çok yakın olacak zaman, yakın zaman olarak tabir edilir. Ve bu da Haziran'ın, Temmuz'un başı.
Olarak yorumluyorum ben. Temmuz'un başı gerçekten çok güzel bir başlangıç olacak sizin için. Güzel gelişmeler var. Bir şans elde edeceksiniz. Elinize bir imkan geçecek ve bu imkanı çok iyi değerlendirme fırsatınız var arkadaşlar. Bunu değerlendirecek kabiliyetiniz de var ve göz aydınlığıyla beraber gelecek bu. Çok güzel bir şey çıkmış. Çok güzel. Kocaman bir göz aydınlığı var. Ve yanında yine bir göz aydınlığı var. Bu daha küçük bir göz aydınlığı. Ama sanki küçük olanı daha çok istiyormuşsunuz gibi. Böyle gönülden istediğiniz, hani çok ufak bir şey sizi mutlu eder ya. Çok istersiniz yapmak. Onun gibi bir şey. Böyle ufak bir şey ama sizi çok mutlu edecek bir şey. Böyle ailecek mutlu olacağınız bir mevzu. Ve aileden birinin bu siz de olabilirsiniz ama aile üzerinde çıkmış ve bir kişiye, sizin arkanızda bir kişinin de tepesinde çıkmış. Şu şekilde yorabilirim. Bir kısmet var, iş var. Çok hızlı gelişecek bir iş. Büyük bir balık, ton balığı gibi çıkmış, çok büyük. Sizle ve aileden bir kişiyle beraber yapacağınız bir iş olabilir. Ve çok hızlı gelişme olacak. Bu çok hızlı gelişecek. Şöyle de olabilir. Size bir iş imkanı gelecek, hızlı gelişecek, birden olacak ve işi çok çabuk yapacaksınız. Ya da yeni bir işe girerseniz çok hızlı bir şekilde işi kavrayacaksınız, öyle diyeyim. Çok hızlı bir şekilde adapte olabilirsiniz ya da iş gelecekse çok hızlı bir şekilde o işi halledeceksiniz. Ve bu ailedeki bağlantılı kişinin de dualarıyla bunu çok kolaylıkla <coughs> yapabilirsiniz arkadaşlar. Duası var çünkü. O kişinin duasıyla size büyük yardımlar geliyor. Hatta bu konuda söyleneceksiniz bile, yani nasıl olur, nasıl yaparım gibilerinden ya nasıl <laughs> yetiştiririm gibilerinden bazı söylenmeler de söz konusu olabilir. Hatta bu balık arkasından başka bir balığı daha getirecek. Para parayı getirir derler ya. Fırsat fırsatı geçirecek arkadaşlar. Temmuz ayının ortalarına doğru bayağı bir fırsat karşınıza çıkacak. Bayağı şanslı ve kısmetli olacaksınız. Hatta Temmuz'un ortalarına doğru daha da şanslı olacaksınız, öyle söyleyeyim. Yalnız söylenmeniz hiç bitmiyor. Söylenmeyin arkadaşlar, çok güzel çıkmış. Yani ne kadar yoğun olursanız olun söylenmeyin, yetiştirmeye çalışın. Çünkü getirisi çok güzel olacak size. Öyle diyeyim. <coughs> Eşek başı görüyorum burada. Eşek başı, eşek devlet kapısıdır. Eşek devlette yapılacak bir iştir ya da devlet kadar büyük bir yerden gelecek iştir. Yani büyük kısmettir, iyi kısmettir, kazançlı kapıdır. Çok güzel bir fırsattır. Bu işlerin sayesinde belki de bağlantılarıyla böyle bir devlet kapısı ya da böyle büyük devlet kapısı kadar büyük bir yerden yeni bir fırsat elinize geçmesi söz konusu. Çok güzel çıkmış burada yalnız. Ve biri tutup getirecek size, birinin sizin çabalarınızla da olabilir. Zor, çabalayıp çabalayıp elde edeceğiniz bir fırsat olabilir. Birinin yardımı da olabilir. Çünkü biri böyle tutmuş getiriyor. Ve göz aydınlığı da önde duruyor. Hemen önünde duruyor ve çok güzel bir göz aydınlığı. Çok güzel çıkmış. Bir hayaliniz var. Bir çok istediğiniz bir şey var arkadaşlar. Gerçekleştirmek konusunda pek ya istekli değilsiniz ya da olmaz diye mi düşünüyorsunuz? Çünkü biraz havada kalıyor gibi ama çok istediğiniz bir şey. Falda çıkmasının sebebi olabilme ihtimalinin çok yüksek olduğudur. Yani bunun üzerine giderseniz gerçekleştirebilirsiniz. O isteğiniz gerçek olabilir, hayata geçirebilirsiniz demek. Falda çıkıyorsa bu hayata geçirme imkanınızın olduğu anlamına gelir. Bence biraz uğraşın. Eğer sorun yaşarsanız bırakırsınız. Yaşamazsanız devam edersiniz. Derim kaybedecek bir şey yok çünkü çok güzel çıkmış. Öyle sorunlu bir şey de çıkmamış. Güzel bir şey. Uğraşın derim. Burada iki tane hayalet gibi diyeyim de korkmayın. Ve koruyucu ruh, koruyucu gibi bir şey var. İki tane koruyucu ruhunuz var arkadaşlar. Yanınızda duran. <coughs> Pardon, daima sizi koruyan iki ruh çıkmış. Her daim yanınızda ve destekçiniz olarak çıkmışlar. Yani bu ilahi kattan gelen güç de olabilir. Bol bol dua okuyorsanız dualarınızın karşılığını destek olarak alıyorsunuz demektir. İnançlıysanız inançlı, yani inanç, herkes kendine göre inançlıdır. İnancınızın karşılığını da alıyorsunuz demektir. Yani koruyucu gücünüz var arkadaşlar. Yani bol bol dua ediyorsanız devam edin. İyilik yapıyorsanız devam edin. Yani iyi anlamda ne yapıyorsanız devam edin ve bunun karşılığını alıyorsunuz. O çıkmış. Çok güzel çıkmış. Yani aslanlara çok güzel çıkmış. Evet, burada yalnız aslanların beklediği sonuç görüyorum. Çok güzel bir çiçeğimiz var, gülümüz var. Tertemiz çıkmış. İki gül üst üste çıkmış.
Pardon, iki gül çıkmamış. Gül çıkmış, gülün üstünde kuş çıkmış ve onların yanında bir bebekçik çıkmış. Yani güzel bir karşılaşma. Yalnız aslanlar güzel bir karşılaşma yaşayabilirler. Bir aşk hikayesi içinde kendilerini bulabilirler. Ve kuşlar havada uçuşabilir, haberleşmeler söz konusu olabilir. Ve ondan sonra da yeni bir oluşum, yani oluşum derken evlilik yolunda, ciddi bir ilişki yolunda ilerleyebilirsiniz. Evlenip çocuk sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ama çok güzel bir ilişki içerisine gireceksiniz. Çok güzel Temmuz ayının sonuna doğru olacak bu. Ve bu kuşlar havada uçarken kelebekler de pırpır edebilir. Arkadaşlar çok güzel ve rahat bir Temmuz sonu yaşayacaksınız. Öyle görüyorum ben. Güzel çıkmış. Temmuz sonunda aşkı buluyorsunuz arkadaşlar. Aslan burçları Temmuz sonunda aşk sizinle. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Bir tartışmanın söz konusu olabilir arkadaşlar. Hafif bir tartışma yaşayıp bir gözyaşı dökebilirsiniz ya da içten içe böyle <coughs> sinirlenebilirsiniz. Pardon. Biri küsebilir. Bir de küs biri varsa, kırgın olduğunuz biri varsa yani evet, barışmaya çalışabilirsiniz ama barış pek mümkün gibi gözükmüyor. Çünkü karşı taraf çok inat gibi, arkası dönük. Ya da barışmasını istediğiniz, gelmesini istediğiniz biri varsa inat biri gelmeyecek. Gelmesi için uğraşmak da şöyle tutayım. Kavgaya sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bir dileğiniz var. İstediğiniz bir şey, bu gerçekleşecek. Çok uzun bir zamanı yok. Kısa bir Temmuz ayı içerisinde gerçekleşecek. Böyle düşündüğünüz, istediğiniz bir şey. Alaaddin sihirli lambası çıkmış. O da dilek demektir. <coughs> Pardon. Kuşunuz var. Havaya uçmuş, havalanmış geliyor. Kocaman bir kuş havalanmış geliyor arkadaşlar. Kocaman çıkmış. Böyle iyi bir haber gelecek. Hatta önüne engel olmaya çalışmışlar ama engel biraz geç kalmış. Birkaç kişi, hane dışından birkaç kişiyle bir görüşme, dedikodu diyeyim. Bazı birilerinin dedikodusunu duyacaksınız. Sizle alakalı değil. Başka birilerinin hakkında yapılan dedikoduları duyacaksınız. Hani bir ortama gidersiniz, konuşulur ki aa gerçekten mi öyle miymiş gibi dersiniz ya. Aynı onun gibi birileri hakkında yapılan dedikoduya şahit olabilir ya da bunu size söyleyebilirler arkadaşlar.
Çok temiz bir yüz çıkmış. Büst gibi. Çok temiz bir insan burada. Sıkıntının yanında çıktığı için şöyle yorumlayabilirim. Sıkıntınızı <coughs> Pardon, sıkıntınızı atmanıza yardımcı olacak bir insan var. Bir insan size sıkıntınızı atmanıza yardımcı olacak arkadaşlar. Sıkıntınızın tamamı bir kısmı hane içinden kaynaklı, bir çoğu hane dışından kaynaklı. Yani dış kaynaklardan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşamışsınız. Ama bu sıkıntıyı atacaksınız. Biraz sabretmeniz lazım. Böyle baktığımda, şöyle çevirdiğimde at kafası var arkadaşlar şurada. Oturan bir at, yelesi melesi her şeyi belli ve sıkıntının altında çıkmış. Yani aslında sıkıntı değil, böyle bakarsanız sıkıntı değil, bir at resmen belli kafası. Yani çok istediğiniz bir şey var, muradınız var, çok çok gönülden ve büyük bir şey bu, bayağı büyük bir şey. Bu gerçekleşecek demek yakın zamanda. Yani zaman olarak tabağın yakın zamanında çıkmış. Yakın zaman denilen yerde çıkmış daha doğrusu ve yakın zamanda çok istediğiniz bir gelişme yaşayacaksınız ve bu sizi çok mutlu edecek. Önce bununla alakalı bir haber alacaksınız, sonra da muradınız gerçek olacak. Aynı zamanda haneye gelecek bir para var. Yalnız bu para üçe bölünüp gelebilir arkadaşlar. O haberde parayla alakalı olabilir. Büyük bir haber dedim ya. Üçe bölünüp ama çok uzun vadede değil, kısa vadelerde üçe bölünüp alınacak. Yani hiç olacak demeyin. Hiç olacak gibi gözükmüyor. Kısa vadelerde olduğu için sanki böyle toptan almış gibi olabilirsiniz. Ama muradınız gerçekten çok büyük ve çok istediğiniz bir şey. Bariz bir at burada. Ne kadar belli. Çok istediğiniz bir şey gerçek olacak arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.